Bu durumda ikisinin arasında kaldıysan, yani seçenekleri ikiye indirdiysen jokerim var.
Evet, çift %50 yarı yarıya joker ve seyirciye sorma. Seyircilerimiz arasında da sporcu, sporla uğraşanlar vardır herhalde. <laughs> Ama şimdi kendime güvenip judo demek daha yakın hissettiriyor, daha doğru geliyor bana. Önümüzde de yine sorular var. Burada da hani kullanıp şey yapmak istemiyorum. Ben A judo son kararım demek istiyorum.
Ju ne demek? Yumuşak demek zaten. Nazik, zariflik anlamına.
Nazik ve kibar.